Önceki videoda bir sorun oluştu arkadaşlar. Çok özür dilerim. Şimdi bu video güzel olacak. İzleyin. Çok güzel olacak. Arkadaşımız öbür hesabına mı geçti? Savaşçı seçiyor. Geçmemiş. Aylaz arkadaş isteği atmış. Kabul edelim. Ben Penny oluyorum. Biriniz Jack olsun.
Tamam, ben Jack olayım.
Savaşçı yönelim ama. Arkadaşımız az kupaymış ama Poco olsun. Şifacı. Aylaz orada mısın? Gitti. Bakalım şuradan birini davet edeyim. Ee, bakayım. Bunu davet edelim. Menüdeymiş. Davet reddedildi. Ben Harun oynayalım. Hazır ver Harun. Jack yol. Jack yol.
Ben mi?
Evet. Maçımıza geçelim. Arkadaşlar sesini kısarım. Arkadaşlar bazıları videoyu izliyor ama like atmıyor.
Çok üzülüyoruz.
Şuraya bir taret koyayım.
Canım yirmi dokuz. Canım yirmi dokuz.
Vur adamı.
Ama duvar söylüyordum. Ama yirmi dokuz olduğu için canım. Oradan topu.
Lucas. Şu topu ileri atalım. Al. Pas verebilirsin bana.
Canım çok az. Hatta sen görüyorsun.
Orada kim var? Aa, Rico'ymuş ya. Rico'nun olduğunu farkında değildim.
Ya Rico ne yapıyorsun?
Güzel. Şuradan şöyle sağlayalım. Gol atarsınız. Atarsınız o golü.
At.
Attım. Ve gol attık. bir bir şu an. Aslında hepsi ortaya gitse bir şansımız olur da. Gitmiyorlar. Ayrı yerden sıkıyorlar. Abi bence yenildik bu el ya.
Bence de. Adamlar proydu. Aslında güzel oynadık.
Bence o Rico yüzünden kazanamadık. Arkadaşımız hesabını değiştirdi. Yeni hesap kurmuştu. İstek gönderdim.
Leon da var.
Leon olmasın. Hemen deme. Geldi. Hoş geldin.
Leon mu olsun?
Hayır. O adamlar zaten. O Aylaz. Savaşçı önerelim ona. Max olsun.
Yoksa var mıydı onun?
Evet.
Ha evet. Oynatıyorduk da.
Ben de öbür karakterimi alayım. Ben şifacı olayım.
Oğlum gızır gızır çalışıyor.
Ee, evet, bu takım çok güzel arkadaşlar. Şimdi maça geçelim.
Bir duvar arkası bir can, bir de bize hız.
Hayır, ben duvar arkası değilim.
Ben duvar arkasıyım.
Aa evet. Bir tane de tank. Sen hem duvar arkası hem tanksın. Şöyle bir bakalım. Alır mısın?
Yar gelecek, yar gelecek, dünya sana dar gelecek.
Alamam. Ultin de olsa can şey yap. Ay yanlışlıkla koydum.
Yağmur
Atar ona gol.
Gol atar ha.
Atamadık. Ama
Kimse aradı mı Harun?
Hı?
Kimse aradı mı?
Ha.
şöyle vuralım. Cana ihtiyacı olan var mı?
Yok. Var var. Ultim sonra acaba.
Gol attık arkadaşlar. Ben onlara can basmasaydım belki ölmüşlerdi. Şimdi ortaya gelirler belki. Şöyle hazırlanalım. Emz geldi.
Emz yüzünde ultisini kullandığı için öldüm. Canım da azdı.
Canları az. Aylaz bence. He, Harun geldi mi?
Öyle video çekiliyor mu şimdi?
Ben de geldim.
Bakın.
Şimdi
Onların mortisi birazcık zorluyor arkadaşlar. Emzi de.
Artık
Çok iyi. Evet. Harun koş Harun. Bana verme. Çünkü ben ulti doldurmaya çalışıyorum.
İkisini öldürdüm.
Şu Mortis'i alır mısın? Ulti çektin mi?
Aha, ama e, ulti mesafesi.
Atar mısın? Hayır bence. Evet. Düşündüğüm gibi oldu.
Çünkü iki tarafta da e, kişi varsa atamam.
Aa, alırsınız onları. Helal size.
Çok destek verdim.
Evet. Kurtardık. Ve bu maç bizde. Şimdi öbür maça geçelim. Maçın adamı Harun oldu.
Ama hak ettim. Çok güzel oynadım.
Şöyle bir sallayalım mesaj. Sıradaki maça geçelim arkadaşlar. Bakalım ne demişler. Şöyle bir... Arkadaşlar arkadaşımız gitti. Meşgul olmalıydı şu an. Çünkü cevap falan vermiyordu. Hazır da vermiyordu. Sonra biz de ona attık. Şura alayım şu kutuları. Ölme Harun.
Ölmedim. Bir kişi öldürdüm.
Jet'i öldürmüşsün. Şunları öldürün de gel.
Allah! Sıkıştım. Bir yanımda bir vardı, özel gücü vardı. Bir tatladım. Yanında da ulti dişleri vardı. Onun yanına gittim.
Şuradan şöyle kutuyu alalım. Hesaplaşmaya kaldık hiçbir şey yapmadan. Hmm, Shelly mi vardı onun adı?
Bence ikinci.
Aa.
Bence ikinci.
Ama arkadaşlar yapacak bir şeyimiz yoktu.
Adamlar on beş gitti.
Öbür maça geçelim. Arkadaşlar öbür maça geçtik. Şimdi şu kutuları alalım şöyle. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Öldüm galiba. Yardım. Oo, altmış canla bir adam öldürdüm.
Muhabbet peşinde.
Ulti boşa gitti ya.
Harun sen kaç. Ortaya doğru gitmeseydin daha iyiydi ama. Ortadan çık. Ölersin orada. Evet. Çok iyi. Ama orada kalma ya. Biraz daha uzaklaş ortadan. Evet. Çok iyi. Harun gelsene be. Ben burada gazı öleyim, yükümü sana vereyim. Olur mu?
Olur.
Hep böyle böyle gidelim. Sonra sen maça taşırsın. Arkadaşlar böyle bir taktik de var. Al. Video çok uzadı ama bu son el olsun. Orada kal, gazın orada kal.
Ama gaz ama gaz çoğalsa yapmayalım.
Evet. O zaman zaten senin şeyin dolar. Al. on yüklü falan olduğunda olur. Biraz daha pus. Of. yirmi bir yüklü.
Kaç sen kaç, çabuk kaç. Kaçarak onlara sık. Artık hani pes et.
Arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.
Abi ben zorladım ha.
Bay bay.
Sonra.